Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Her zaman sizlere Telegram'da yüz x işlem veriyorum ben. Peki bu yüz x işlemlere nasıl giriyorum? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar bugün sizlere. Peki nasıl her zaman kar alıyoruz? Böyle arada bir stop oluyoruz arkadaşlar. Bunlardan da detaylıca bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar biliyorsunuz katıla özel eğitim videolarımızı çekiyoruz. Daha ve detaylı videolar orada mevcut arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi hemen şöyle gelelim. Bakın bir Ethereum e, grafiği açtık arkadaşlar Binance'da. Günlük grafiği aldım ilk önce. Neresi destek, neresi direnç arkadaşlar, bunu öğrenmem gerekiyor. Nereleri benim orta desteklerim ve orta dirençlerim, bunlara da bakmam gerekiyor. O yüzden şöyle bir inceliyorum arkadaşlar. Şu alt taraftaki sarı kutucuğumuz bizim ana desteğimiz arkadaşlar. Buralarda makro desteklerimiz mevcut ve burası da orta direnç noktası, direnç noktası diyebiliriz arkadaşlar. Neden? Hatta bizim normalde ana direnç noktamız burasıydı arkadaşlar ama burası daha rahat oluyor bizim için şimdilik. Şimdi dostlar ana desteğe devam vurup yukarı doğru çıkmış kendileri. Şimdi arkadaşlar tekrardan geçen günlerde ana desteği test etti. Şimdi olayımıza şöyle bir bakalım. Bakın günlükte baktığımızda, hatta şunları bir kaldıralım. Çizgileri kaldıralım. Tekrardan çizeriz orada. Şimdi günlükte baktığımızda ana destek ve ana dirençleri bulduk. dört saatte geliyoruz arkadaşlar. Burada şimdi iki karşımıza bir ikili dip çıkıyor. Hemen onun direncini yapıyoruz arkadaşlar. Direnç bölgemiz burasıydı. İkili dip çıktıktan sonra biliyorsunuz bizim Fibonacci'lerimiz vardı arkadaşlar. Onların ayarlarını yapacağız hemen. Yani yapmama gerek yok zaten biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar hemen geldik bir e, Fib düzeltmesine baktık burada. Ve bizlere altı yüz on sekiz noktası karşıladı. Burası bizim için önemli bir nokta. Devamlı altı yüz on sekiz arkadaşlar test etme olasılığı var. Zaten test ediyordu devamlı. Şimdi dört saatlik baktık. E, bir saatlik bakalım. Bir saatlikte de bizim normal geleceği gösteren Fibonacci ile bakıyoruz arkadaşlar. Tam nereden dönüyormuş? Buradan dönmüş Ethereum. O zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? on beş dakikalık serüvene bakıyoruz. Şimdi on beş dakikalık serüvene baktığımızda buraları on beş dakikalık serüvene baktığımızda buralar hep bu şekilde gözüküyor. Hemen buradan geliyoruz arkadaşlar. Smart Money'i etkinleştiriyoruz. Bizim Smart Money her zaman kullandığımız bir indikatördü. Bir de pivot nokta standartlarını etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Bunları etkinleştirdiğimizde tam böyle pivotla bizim Fibonacci'miz ve de hani Smart Money de az da olsa arkadaşlar yakın olduğu için ben Ethereum'a buradan yüz x short veriyorum arkadaşlar. Ve T P alacağım noktada minimum altı yüz on sekiz noktası dediğimiz nokta neresi arkadaşlar? Yani benim destek noktam olsun. Hemen şu işleme geliyorum. Bitget üzerinden arkadaşlar Ethereum'u seçelim. Hemen yüz x'te şöyle Ethereum giriş noktamız üç bin yüz yirmi iki. Şöyle bir e, kaç beş yüz dolarlık yeterli mi şimdilik video? Hadi bin dolarlık olsun. Video çekiyoruz sonuçta. bin dolarlık arkadaşlar bir short işlem açtık ve şu anda emirin gelmesini bekliyoruz. Bu videoyu yayınlarken arkadaşlar editini falan yaptıktan sonra büyük ihtimalle işleme gireriz. E, gün sonuna doğru da bir kapanış bekliyoruz aşağılarda. E, ne olur ne olmaz diyerekten. Cuma günündeyiz. Hafta sonuna giriyoruz. Bir düşüş olabilir. Hani maksimum burası değil de mesela atıyorum hani şu nokta, bu da yüzde seksen dokuzluk bir T P yapıyor bizlere. Hemen şöyle geliyorum. yüzde seksen dokuzluk bir T P yapıyor arkadaşlar. O da yedi yüz altmış dört dolara tekabül ediyor. Bakalım arkadaşlar pozisyon gerçekleşecek mi? Ne yaptık? Hemen geldik. Destek, direnç analizlerimizi yaptık. İki tane indikatörümüzü kullanıyoruz. Zaten bunları her zaman biliyorsunuz arkadaşlar sizler.
Smart Money ve pivot noktası öpüştüğü zaman da, yani kesiştiği zaman arkadaşlar oradan bir işlem alıyoruz. Mesela aşağılarda da gene kesişmeler olmuş. Mesela atıyorum Smart Money biraz daha altta kalmış ama pivot noktası ve bizim atıyorum destek noktamız kesişmiş burada arkadaşlar. Bir short işlem girdiğimizde mesela dostlar burada mesela yüzde elli zararla yüzde kaç T P vermiş bizlere? yüzde iki yüz on beşlik bir T P vermiş mesela. Hani biz devamlı B T C'de ben Reels videolarımı izliyorsanız arkadaşlar zaten B T C videomda devamlı diyorum ki arkadaşlar bakın bir nokta var. Buraya noktaya temas ettiği anda yükselecek veya düşecek diyorum ki onlar da genelde gerçekleşiyor. Mesela bugün ne demiştik arkadaşlar? Bir e, kanalın içerisindeyiz. Bu kanal kırılırsa aşağı yönlü elli dört bin dolar gelebilir demiştik arkadaşlar. Hani şu anda bir orta destekte kaldık. Bakalım aşağı doğru da çekilme yaşıyor. İnşallah kötü bir çekilme yaşamayız da e, yani kötü zararlar elde etmeyiz arkadaşlar. Bakalım bugünlük bu kadardı. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. E, birazdan da büyük ihtimalle işleme gireceğiz dostlarım. İşlemi sonucuna göre de videonun editinde zaten eklerim arkadaşlar. Oldu veya olmadı diyerekten bakalım şimdi videomuz nasıl olacak. Dostlar tekrardan selamlar. Saat on buçukta arkadaşlar işlemi aldı ve maksimum T P'miz yüzde seksen dokuza geldi. Orada işlemi otomatik olarak kapattık. Sizlere şöyle göstermek istiyorum. yüzde seksen sekiz nokta on dokuz T P yaparak yedi yüz elli altı dolarlık arkadaşlar bir karla işlemden ayrılmış olduk. Güzel bir e, yüz x işlemiydi arkadaşlar. E, tabii bunu gruba vermemişim. Sadece videoda görün diyerekten test ettik ve çalıştığını gördük arkadaşlar. Hatta şu anda Bitcoin'de birkaç tane de short da girdik. Hatta onları bekliyoruz şu anda. Dur bakalım o Bitcoin'deki shortlar ne alemde. Bizi almadan biraz aşağıya salmış kendisini. Bakalım neler olacak gün içerisinde, onları da tekrardan görebileceğiz. Dediğim gibi ücretsiz olarak katılmak istiyorsanız arkadaşlar işlemlere buradan katılabilirsiniz. Ee, en son B T C short işlem verdik elli yedi bin yedi yüz otuz sekizden, bakalım elli yedi bin beş yüz ellide maksimum T P'miz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Zaten sizlere yüz x işlem vermeden önce yüz x diye bir bildirim geçiyorum. <laughs> Bunlara da dikkat ederseniz arkadaşlar güzel paralar kazanabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi hani kendi riskinizi kendinizin yaratması gerekiyor. Yüksek marjinlerle oynarsanız yüksek miktarda paralar kaybedebilirsiniz. O yüzden kasanızı kendinize göre ayarlayın dostlarım. Bugünlük bu kadardı. Allah'a emanet olun. Bay bay.